Ramazan ayına girerken İstanbul'da dikkat çeken bir karar alındı. İstanbul Gıda ve İhtiyaç Maddeleri Perakendeciler Derneği, Ramazan boyunca kırmızı et fiyatlarının sabitleneceğini duyurdu. Peki bu karar tüketiciler için ne anlama geliyor?
Devlet ete zam gelmesin diye bu market zincirlerine uygun fiyata et veriyor ve onlara diyor ki ben sana uygun şartlarda veriyorum, sen de bunu tüketiciye yüksek fiyattan değil benim dediğim fiyattan satacaksın diye. Evet, aynı şekilde tarım kredi kooperatiflerinde mağazalarında ki onların da mağaza sayısı 1000'in üzerinde, buralarda da yine satılacak.
Dernek üyesi marketlerin aldığı bu karar Ramazan boyunca fiyatların istikrarlı kalmasını hedefliyor. Yapılan açıklamaya göre kıyma 379 Türk Lirası, kuşbaşı et ise 399 Türk Lirasından satılacak. PERDER, bu adımın halkın Ramazan ayında temel gıda maddelerine erişimini kolaylaştırmayı amaçladığını belirtti. Ekonomistler, bu kararın piyasada fiyat istikrarını sağlayabileceğini, ancak uzun vadede tedarik zincirindeki maliyetlerin kontrol altına alınması gerektiğini belirtiyor. Uzmanlar, Ramazan alışverişinde temel gıdaların önceliklendirilmesini ve alışverişin planlı yapılmasını tavsiye ediyor. Ayrıca marketlerin dışında yerel kasapların fiyatlarının da kontrol edilmesi öneriliyor. Ramazan ayı boyunca İstanbul'da sabitlenen et fiyatları vatandaşları bir nebze de olsa rahatlatmayı hedefliyor. Umarız bu tür uygulamalar uzun vadede de devam eder. Hepinize mutlu ve huzurlu bir Ramazan dileriz.